Evet, zorlu bir pazarlık oldu mu diye derseniz valla ben olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Gayet kolay bir pazarlık olmuştu. Her şey ortada. altı yüz T L seyyanen zam istenmiş. yüzde yirmi bir artı zam istenmiş. Aldığı Memur Sen'in alabildiği, Sayın Başkan'ın Ali Yalçın'ın alabildiği sadece yüzde on iki. Seyyanen zam falan da yok. Ha, şimdi bakınız, kimse kimsenin aklıyla dalga geçmesin, alay etmesin. Lütfen. Çünkü yüzde yirmi sekizlik diyor ya Sayın Başkan, böyle kameraların karşısına göğsünü gere gere çıktı. Ha, bakanın yanında sus pus oturuyordu. Orada bir açıklama yapmadı. Gazeteciler sordu. Dedi ki bir açıklamanız olacak mı? Hayır, ben dışarıda yapacağım dedi. Niye onu da anlamış değilim ama orada göğsünü gere gere kameraların karşısına çıktı. Sanki zafer kazanmış bir komutan edasıyla diyor ki yüzde yirmi sekiz maaşlarınıza iyileşme olacak. Yahu tamam, biz onu duyduk da İşin aslını söylesenize, bakan açıkladı. O artış iki milyon sendikalıyı ilgilendiriyor. Sendikalı memuru ilgilendiriyor sadece. Ne diyeceksiniz? yüz otuz beş T L olan toplu sözleşme ikramiyesi iki milyon sendikalının dört yüz liraya yükseltildi. Bundan bahsediyorlar yani, kelime oyunu yapıyorlar. Hani TÜİK rakamlarla oynuyor ya, şimdi yeni başladı, kelimelerle oynamaya başladılar ve ne yazık ki Memur Sen'in genel başkanı yapıyor bunu. Öyle bir artış o yüzden yok. Ha, iki milyon memuru ilgilendiriyor. Siz altı buçuk memur, altı buçuk milyon memur için o masaya oturdunuz. Kalan dört buçuk milyon memurun hakkını ve emeklinin hakkını neden savunmadınız? Yazık gerçekten. Şimdi son korona tablosu geldi. Son yirmi dört saatte neler olmuş bakalım. Vaka sayısı on sekiz bin sekiz yüz elli yedi. Yine demir atmışız o tarafa. Vefat sayısı yüksek, çok yüksek, gerçekten yüksek. iki yüz otuz iki kişi maalesef hayatını kaybetmiş. İşte bu yüzden diyoruz, bültenin başında da söyledik, çokça konuştuk ya, yapmayın, etmeyin, biraz dikkat edin. Okullar açılacak ve dünyada şunu gördük. Diğer ülkelerde okullar açıldıktan sonra vaka sayıları çok fazla artıyor ve artık çocuklar da ağır atlatabiliyorlar bu koronavirüsü. Lütfen onlara da dikkat edin. Dile kolay iki yüz otuz dokuz tane can yitip gitti. iki yüz otuz iki tane can yitip gitti. Şimdi nereye bakalım? Heh, AK Partili milletvekili. Evet, AK Partili milletvekili, dün haberini vermiştik size. Kendisi otobanda giderken trafik polisleri tarafından durdurulmuştu ve sayın vekil polise hakaretler savurmuştu. Çok kötü şeyler söylemişti. Ama ne oldu? Kendisine bir şey olmuyor. Kendisinin dokunulmazlığı var ya. O yüzden zaten bu kadar rahat. O yüzden bu kadar Saygısız diyelim. Hakaret ettiği polislere ne oldu? Onlar açığa alındı. Bugün tabii ki açıklamalar oldu, peş peşe geldi ama AK Partili Şamil Tayyar önemli bir açıklama yaptı. Ortada iyi niyet yok dedi. Neyle alakalı? Plaka kaydı olmasına rağmen vekilin yarım saat bekletilmesi, videoya alınması ve servise açık kanıtı. Polisleri eleştiriyor önce. Sonra ama vekili eleştiriyor. Ancak vekilin çemkirme, tükürüğün içeri geliyor, şerefsiz gibi hakaretini masum kılmaz. Bu tavır erdemli bir AK Partiliye yakışmaz, özür dilemelidir dedi. Ve bu tweet atılana kadar işte sayın vekil özür falan dilemiyor. Hatta ne diyor? Hukuk, hukuksuz muameleye maruz kaldım gibi tuhaf bir cümleyle de kendini savunuyordu.
Allah korusun bir saldırı olabilir. Uzaklaş bak, içeri çemkiriyorsun ya, tükürük geliyor içeriye. Uzaklaş.
Üzgünüm, keşke kamuoyu böyle bir konuyla meşgul edilmeseydi.
Bir ihbar üzerine makam aracını durduran trafik polisine sarf ettiği ağır sözlerle gündeme oturdu AK Parti Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz. Daha önce hakaret ve küfür iddialarını yalanlamıştı ama görüntüler ortaya çıkınca sosyal medya hesabından kendini savundu.
Kim ihbar ediyor benim arabamı? Kim ihbar ediyor? Senin adın ne?
Arabamı durdurduğum ve kimlik gösterdiğim halde yasalara aykırı ve kasıtlı bir şekilde maskesiz polisler tarafından yarım saat bekletilmemi ve maruz kaldığım hukuksuz muameleyi aziz milletimizin takdirine bırakıyorum.
Yılmaz'ın polislerin kasıtlı davrandığına ilişkin sözlerine Mersin Valisi ve İçişleri Bakan Yardımcısı Muhterem İnce'den de destek geldi. Açıklamalarında olayın görüntülerini paylaşan C H P'li Ali Mahir Başarır'ı hedef aldı vali ve bakan yardımcısı. Tansiyon yükseldi.
Sabah akşam Türk polisini aşağılayan ve bu konuda provokasyon yapan Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'a cevaben Mersin Valiliğimizin yaptığı açıklama aşağıdadır.
Aklını başına topla, bir atanmış olarak İçişleri Bakan Yardımcısından ayar alacak milletvekilimiz yoktur. Bunu yapanın alnını karışlarız.
Tahkikattan anlaşılmıştır ki görevli memurlar yasal mevzuatın dışına çıkmışlardır. Bunun üzerine haklarında gerekli yasal işlem başlatılmıştır. Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'ın sosyal medya paylaşımı olayı tamamen çarpıtmaktadır.
Ne kadar ayıp. Şerefsiz kelimesi için söylenecek sözünüz yok mu? Pislik kelimesi için söylenecek sözünüz yok mu?
Kim ihbar ediyor benim arabamı? Kim ihbar ediyor? Senin adın ne?
on sekiz Temmuz günü Mersin Erdemli'de yaşanan olayın ardından polis memurları açığa alınmıştı. Görüntüleri yeni ortaya çıktı. O anlarda Zeynep Gül Yılmaz'ın tavrı ve kullandığı ifadeler AK Parti içinde de rahatsızlığa yol açtı. M K Y K üyesi Şamil Tayyar'ın özür dilemeli mesajını Grup Başkan Vekili Bülent Turan da paylaştı.
Ortada iyi niyet yok. Plaka kaydı olmasına rağmen vekilin yarım saat bekletilmesi, videoya alınması ve servisi açık kanıtı. Ancak vekilin çemkirme, tükürüğün içeri geliyor, şerefsiz gibi hakaretini masum kılmaz. Bu tavır erdemli bir AK Partiliye yakışmaz. Özür dilemelidir.
Bağırta bağırta Akdeniz Belediyesi'ni aldık. Kanırta kanırta da köşe başlarını tuttuğunuz büyükşehiri alacağız.
Bilgi vereceğim şimdi şu an.
Görüntüleri ortaya çıkan olay sonrası AK Parti içinden gelen özür dile mesajlarına kayıtsız kalamadı Yılmaz. Katıldığı bir sosyal medya canlı yayınında ne olursa olsun o kelimeleri kullanmamam gerekirdi. Türk milletinden özür diliyorum dedi.